Herkese merhaba arkadaşlar. Pava Education kanalından Emir ben. Bu hafta sizlerle birlikte İtalya'daki üniversitelere gireceğiniz zamanki kabul sınavları, onların türleri ve bunlara nasıl çalışabileceğiniz hakkında konuşacağız. O zaman başlayalım. Genellikle çoğu üniversitenin de istediği bir sınav türü var ki o da TOLC. TOLC sınavında neler var? TOLC sınavının farklı türleri var. İlk önce ondan başlayalım. TOLC I var, TOLC B var, TOLC F var, TOLC E var bir de. Bunlar neler oluyor? TOLC I genellikle mühendislik sınavı. TOLC Ingegneria diye geçiyor İtalyancası. TOLC mühendislik sınavı oluyor bu. Bunun içerisinde belli başlı matematik soruları, fen ağırlıklı ve matematik ağırlıklı, ayrıca okuduğunuzu anlama ve İngilizce kısmını içeren bir sınav türü oluyor. Peki TOLC B'de ne oluyor? TOLC B isminden de anlayabileceğiniz üzere biyoloji olarak geçiyor. Ya biyolojiye bağlı, biyolojinin alt dalı olarak geçen bölümlerle ilgili sınav oluyor. Daha fazla fen bilgisi ve matematik bilgisi. Yine diğeri gibi okuduğunu anlama, İngilizce kısımlarını içeren bir sınav oluyor. Ama fen kısmı biraz daha ağır oluyor Ingegneria sınavındansa. TOLC F ne oluyor? TOLC F Pharmacy olarak geçiyor. Farmaci diye geçiyor. Eczacılık sınavı. Yani eczacılıkla ilgili ve eczacılık bölümü için yapılan sınav. Bunun içerisinde belli başlı alt kısımlar var. Genellikle yoğunluğu fen oluyor bildiğiniz üzere. Bir de TOLC E oluyor. TOLC E'de ekonomi oluyor. TOLC E'nin içerisinde sözel ve sayısal eşit anlamda eşit ağırlık sınavı derecesinde bir zorlukta bir sınav oluyor. İçerisinde yine İngilizce ve okuduğunu anlama kısımları bulunuyor ve 36 sorudan oluşuyor. Bir de başka üniversitelerinizde de başka sınavlar oluyor. TOLC sınavı genellikle çoğu üniversiteden istenen bir sınav. Fakat onun dışarısında bazı üniversiteler kendi sınavlarını yapıyor. Mesela Politecnico di Torino'nun kendi yapmış olduğu bir TIL sınavı var. TIL sınavı altında geçiyor. Test in Lab diye geçiyor bu. TIL sınavının da türleri oluyor. TIL, TIL I oluyor, TIL B oluyor, TIL E oluyor bir de. TIL sınavında içerisinde matematik, fizik soruları yoğunluklu olacak bir şekilde. Genel kültür sorularının da olduğu fakat İngilizce sorularının olmadığı, mantık sorusunun da fazlaca olduğu bir sınav türü. Bununla da 100 üzerinden 60 aldığınızda genellikle kaydınız tamamlanmış oluyor. Kayıt hakkı kazanmış oluyorsunuz ve gerisini ve direkt üniversiteye başlıyorsunuz. TOLC'da tabii ki de belli başlı puanlar oluyor. Onun dışarısında ranking listler yayınlanıyor. Ranking listler yayınlandıktan sonra sizin bölüme girip girmediğiniz belli oluyor. Fakat TIL sınavında eğer sınavda 100 üzerinden 60 alırsanız siz de genellikle ilk 5 tercihte yapmış olduğunuz ilk 5 mühendislik bölümünden ilkine ya da ne tercih ettiyseniz onun ilkine yerleşme hakkınız oluyor. Eğer 60'ın altında aldıysanız da belli bir aralığa kadar yine ranking list açılıyor. Sizin yapmış olduğunuz ilk 5 tercihte herhangi birine random bir şekilde sistem sizi atıyor. Fakat bunun garantisi de hiçbir şekilde verilmiyor tabii ki de. 60 üzeri alırsanız kayıt garantiniz oluyor tabii ki de. Bunun dışarısında IMAT sınavı oluyor. IMAT sınavı çoğu öğrencimizin de tercih ettiği bir sınav olan tıp sınavı. Tıp sınavının içerisinde neler var? Bir de ona bakalım. Biyoloji, kimya ve fizik soruları var. Genel kültür sorusu var 12 adet. Mantık sorusu var 10 adet. Biyolojiden 18, kimyadan 12, fizik ve matematikten 8. Toplam 60 soru bulunuyor. Yine bu İtalya'daki tüm tıp bölümlerinin IMAT sınavıyla başvurabiliyorsunuz. Bu uluslararası yapmış oldukları bir tıp sınavı olduğu için İtalya'daki tüm üniversitelere IMAT sınavıyla tıp bölümüne başvurabiliyorsunuz. Bunun içinde belli bir puan almanız gerekiyor. Yine üniversitelerin başarı sıralarına göre değişiklik gösteren skorlara göre kabul alıp almadığınız belli oluyor. Fakat bu diğer sınavları TIL'e nazaran, TOLC'a nazaran çok daha zor bir sınav oluyor tıp sınavı olduğu için. Ama YKS'den daha kolay diyebiliriz. Peki bu sınavlara nasıl hazırlanabiliriz? Bu sınavlara nasıl kaynak bulabiliriz? Biz Pava Education olarak size bunu çok güzel bir şekilde sağlamaya çalıştık. Ve İtalya'daki İtalyanca kaynakları, bu sınav için hazırlanan kaynakları inceledik. Bunları İngilizce ve Türkçe'ye çevirip bu sorularla, kendi sorularımızla size yeteri kadar yardımcı olacağına inandığımız sorularla harmanlayıp size bir platform oluşturduk ve bunu sizinle paylaştık. Bu sitemizin adı tolc.pavaedu.com ya da IMAT için hazırlanmak istiyorsanız imat.pavaedu.com. Bu siteler üzerinden bizim sitemize kaydolup ücretli üyeliğimizi alıp ya da ücretsiz üyeliğimizi de deneyerek oradaki deneme sınavlarınızı çözebilirsiniz. Sınavlarınızı analiz edebilirsiniz ve başarınızı takip etmeniz mümkün. Ve biz bütün kaynakları, İtalya'daki olabilecek tüm kaynakları alıp İtalyancadan İngilizceye ve Türkçe'ye çevirip size bunu sunmaya çalıştık. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Çok kapsamlı bir platform oldu. Türkiye'de böyle bir platform yok maalesef. Başka danışmanlık şirketlerinde sağladığını düşünmüyoruz. Daha fazla detay almak istiyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız bize sosyal medyadan ulaşmanız mümkün. Peki bunun dışında ne yapabilirsiniz? Bizim platformumuzu kullanmak dışında biz yine bunları buralardan aldığımız için onları da göz önünde bulundurabilirsiniz. Eğer İtalyanca biliyorsanız önerebileceğim yayınlardan birisi Alfa Test yayınları. Alfa Test yayınlarının kendi TOLC için kitapları oluyor. IMAT için de kitapları oluyor. O yayının kitaplarında İtalyanca soruları, denemeleri çözebilirsiniz. Onun doğrultusunda kendiniz çalışıp biraz da Khan Akademi'den ilerleyerek kendi başarınızı ölçebilir ve böylece devam edebilirsiniz. Ya da belli başlı YouTube kanalları var. Eğer bu sınav türlerini aratırsanız, yani IMAT sınav hazırlığı, TIL sınav hazırlığı, TOLC sınav hazırlığı diye YouTube'da İngilizce ya da İtalyanca bir şekilde aratırsanız belli başlı videolar bulur. Alt yazılarla birlikte izleyip anlamaya çalışarak bir yere varabilirsiniz belki. Onun dışarısında bizim platformumuza mutlaka göz önünde bulundurup denemeye çalışın. Ücretsiz üyeliği denedikten sonra ücretli üyeliğe de geçebilir. Daha fazla kapsama ulaşıp daha fazla deneme sınavlarına girme şansınız olduğu için daha fazla başarınızı ölçebilirsiniz ve daha fazla soruya ulaşım imkanınız oluyor. Bu haftalık bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Görüşürüz.